Ya ben aç bitir salam alırken niye ilk kere düşünmek zorundayım ya? Aç bitir salam ya. Ya üç buçuk lira aç bitir bir tane en dandiği diyelim. üç lira üç buçuk lira civarı. Ki yani hani et zaten değil. Tavuk diyorlar, tavuk da değil. Yani böyle çeşitli tavuk parçalarının, karkas etlerin, kemiklerin falan ezilip, işlemden geçirilip, kimyasallarla birleştirerek salam tadı veren, çok uzun süre dayanabilen garip bir ürün. Ya ben bunu alıp yemek için bile niye ilk kere düşünmek zorundayım? Yani neden yani? Hı? E, belki çok kafadan girdim. Belki çok böyle alakasız kitabın ortasından konuştum gibi geliyor da. Gerçekten benim için işin özeti burada yatıyor. Ben aç bitir <laughs> salam alırken niye ilk kere düşünüyorum? Ya, ya da ben neden her Allah'ın günü bakkala gittiğimde, bir markete girdiğimde sürekli yetmişlerin mainstream Kemal Sunal komedileri gibi muhabbetler etmek zorundayım? Ya bayağı aynısı. Hani hangi filmde olduğunu hatırlamıyorum ki zaten birkaç tane filmde birden vardı. Çünkü o, o dönemde komedi filmlerinde sosyal politik eleştiriler, bir duruş gösterilebiliyordu. Sürekli böyle işte <clears throat> gene şuna zam geldi, buna zam geldi diye konuşmalar olurdu. Hani Kemal Sunal'ın meşhur zam, zama da zam, zam dam zam muhabbetlerinin, diyaloglarının, monologlarının olduğu yerler. Ben bunların aynısını yaşıyorum ya. Bir bakkaldan içeri giriyorum. Adam kilitlenmiş. Bilgisayara kilitlenmiş, telefona kilitlenmiş. Anlatıyor bana et ürünlerine yüzde kırk zam geldi diyor. Eker süt ürünlerine yüzde altmış, yüzde elli ile yüzde altmış arası zam geldi diyor. Etli ekmek hamuru diyor. Çünkü neden? Çünkü Konya. Etli ekmek hamuru dört lira olmuş diyor. Ee, asgari ücret açıklandıktan sonra bunların üzerine bir ek zamlar daha gelecek. Şu an beklettikleri zamları laps diye böyle hani aduket atan Ken gibi fırlatacaklar üstümüze. Çünkü asıl o zaman bekleniyor. Yani zaten başladığımız yere geri dönmüş olacağız bu durumda. Asgari ücret beş bin liraya yakın bir şey olmadığı takdirde ki yani mümkün değil. Olmaz. Çünkü bu çok fazla şeyi etkiliyor. O zaman hiçbir şey değişmiyor ki. Bir sene önce başladığımız yer neresiyse oraya geri dönüyoruz. Sadece sayılar farklı oluyor. Çünkü cebimizden çıkan paranın değeriyle satın alabildiğimiz şey gene aynı. Hatta azalıyor. Çünkü zamlar o kadar fazla geliyor ki, o kadar çok geliyor ki. Artık hani işi, <laughs> işi yani herkes işi dalgaya vurmuş durumda. Çünkü izahı olmayan şeyin mizahı olur diye bir laf vardır. Başka türlü olmuyor. Adamlar dün diyorlar ki Benzine aa, ne kadardı? Yalan olmasın, elli sekiz kuruş indirim yaptık diyorlar. Daha doğrusu işte devletin onayından geçti ve elli sekiz kuruşluk indirim yapılacak. Bugün kırk dört kuruş zam yapılıyor. Yani önceki zamları da saydığımızda aslında ortada bir indirim yok. Ha, iyimser düşünürsek eğer on dört kuruş civarı bir indirim var. Böyle bir durumdayız. <laughs> altmış beş küsür yaşında, altmış beş yaşında babam benim. Soruyorum, sen hiç böyle bir ortam, böyle bir şey gördün mü diye. Yani bu adam sağ sol kavgalarını görmüş, yirmi sekiz Şubat görmüş, on iki Eylül görmüş. Ben hiç böyle bir şey görmedim diyor. Çok acayip diyor. Ya hani şikayet etmek ya da böyle sitem etmek, ya nasıl bir döneme denk geldik ya üf diye manasında söylemek istemiyorum. Çünkü bunların hiçbirini böyle vay be bizim de yani dönemimiz buymuş diye değerlendirmek çok bana çok şey bir yaklaşım gibi geliyor. Kabullenmek yani yenilgiyi şimdiden kabullenmek gibi. Bunun değişmesi için bir şeyler yapmamız lazım. Ama bunun değişmesi için yapacağımız ne var dersek, ya bunu ben sadece siyasi anlamda, politik anlamda söylemiyorum. Çünkü açıkça söylememiz gereken bir şey var. Bu her şeyden daha önemli. Bundan yirmi sene sonra, e, gelecek belki şu anki iktidarın tam zıttı bir iktidar. Ya da <clears throat> yirmi sene önce başta olan zıttı bir iktidar. Olsa da asıl önemli olan şey en yukarısı, en aşağının ve ortanın aynasıdır. Nasıl ki sanatçı toplumun aynasıysa siyaset de öyledir. İnsanlar nasılsa o şekilde, ona benzer biçimde yönetilir. Kendilerine uygun olan, doğru olan, yakın olan gördükleri neyse odur. Ve zaten sıkıntı da burada. Biz bir şeylerin değişmesini istiyorsak en başta kendimizden başlamalıyız. Toplumsal olarak bir dönüşüm sağlamak istiyorsak en başta kişisel dönüşümümüzü tamamlamamız gerekiyor. Ha, bunu yapmak <laughs> söylendiği kadar, ağızdan çıktığı kadar kolay değil. Hatta hiç değil. Çünkü kişinin, insanın en başta benim eksik ve noksan yönlerim var demeyi kabullenmesi gerekiyor. Kolay değil. Hiç değil hem de. Hele yaş belli bir noktadan sonra neredeyse imkansız hale geliyor. Çünkü hayatın, hayat kotasının çoğunu doldurmuşsun. Artık istediğin huzurlu bir hayat, tercihen uykuda ölmek. En acısızı, en sıralısı. E şimdi o saatten sonra neyi sıfırdan öğrenmeye uğraşacaksın ki? Ya zaten hayat sana böyle bir şey bırakmıyor. Ne bana bırakıyor, ne size bırakıyor, ne başkalarına bırakıyor. Hayatın bize bıraktığı şey şu.
Ortada bir düzen var. Kurulu bir düzen var bizim insan medeniyeti adını verdiğimiz. Bunda yani sana biçilmiş, sana en yakın olan rol var. O da ortalama insan. Hangi ülkede olduğuna göre değişiyor tabii bu. Ve sosyal sınıfın da çok önemli. Bazen yani dünyada yaşayan insanların yüzde altmışı, yüzde altmışı diyelim. Yüzde altmışı ortalamayken yüzde yirmisi çok düşük durumda, çok kötü durumda. Hala bugünün dünyasında bile üretimin bu kadar hızlı ve ucuzlaştığı ve dediğim gibi aç bitir salam gibi satılan ama aslında salam olmayan kimyasal ürünlerin çok hızlı ve çok seri biçimde çok düşük maliyetleri üretildiği bir dünyada bir açlıktan ölen insanlar var. yüzde yirmilik bir kesim diyelim ona. Ve bir de yüzde yirmilik bir diğer kesim var. O da açlık nedir bilmeyenler. Geri kalanı da arada olan bizleriz. Bu düzen, bu dünya düzeni, bu hayat, bu bir yerde patlayacak. Daha önce de patladı tarihte. Elbet yine patlayacak. Neden? Çünkü bu iş böyle gitmez. Burada hani daha böyle ön plana insanı alan bir yönetim şekli ya da dünyanın aslında şu yöne gitmesi lazım. Abi bu kış komünizmin gelmesi lazım ya da kapitalizmin komple her yere girmesi lazım gibi bir siyasi bir mesaj ya da ideolojik bir duruş ortaya koymaktan ziyade bahsettiğim şey bunlardan çok daha farklı. Bahsettiğim şey şu. Biz aslında kendimize baktığımız zaman kendimizi çok gelişmiş, teknolojik anlamda çok ileri, hatta ahlaki anlamda da çok ileri yaratıklar olarak, varlıklar olarak görüyoruz ya. Aslında hiçbir bok değiliz. Hiçbir bok değiliz hem de. Kendi çocuğunu, kendi öz evladını yumruklayarak susturmaya çalışan insanla kendi yavrusu için avcıların önüne siper olan bir geyiği aynı kefeye koyamayız. Bu o geyiğe haksızlık olur. Hani böyle tutup ya ben insanları sevmiyorum, hayvanları daha çok seviyorum kafasında bir şey söylemeye çalışmıyorum. Çünkü yani zaten çünkü insanların çoğunun çok sevilecek ya da böyle takdir edilecek bir yanı yok zaten. Ama gene de daha iyisi olabiliriz diye düşünüyorum. Gene de çok çok daha iyisi olabiliriz. Ama en başta bunu yapabilmek için önce aslında hiçbir bok olmadığımızı kabullenmemiz gerekiyor. Ayaklarımızın yere basması gerekiyor ki kafamız göğe değebilsin.